Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Oyunumuza hemen geçelim. Ben aslında başka bir yerden dolanacaktım şimdi. Gördüm.
Ey ahali, zombi mahali, birbirimizi zikzak çizerek enseden ebelemeye dayalı oyunumuz var.
Çok kalabalık. Ama
Gizli niyetlerden olma torunumuz var. Geldi bela, yanıyoruz bak, şehir değil bura, sanatoryum park.
oh, sıkıştım.
İstanbul bulamıyorum aradığımı, bebek doğdum da çamura daldım.
Benim kafam
Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları.
şöyle şuraya sıkıştım. Arkadaşlar takımdan bir kişi ölmüş.
Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni fasa götürün.
İyileştirme yapmıyor.
Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.
Veya sıkıyor. Sıkınca yeni sıkıntı yapacağım.
Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm.
Aldım.
Yarasa süper ama yaramasa karabasan.
Yes,
Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni fasa götürün.
geber pis köpek. Ağzına tüküreyim.
Dört mevsim bir yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa.
Şerefsiz geber. İki kişi öldürdüm ama şunu onu da kaldı. Ben şunu tercih ediyorum genelde zaten. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama şurada gizli bir yer var. Oradan arkalarına çıkacağım. Bu gizli yerden onların hepsini avlayacağım.
Koyun sordu keçiye, vurdukça aşınır mı? Açılmaya kilitler, umutsuz yaşanır mı? Gel bir de buradan bak, belli ki halin yok. Yansın orman madem, tepemize yağsın bok. Aynı gök, rüya görmek, unutmak, güneşe uyanmak. Palavralar, prangalar, ATM'ler, telefonlar. Papatyanın adı kaldı yalnız, benim gibi her şey kararsız. Seni sevdiğim kadar kırdım, dışım kurt, özüm zararsız.
Kardeşim var. Gözükerek gideceğim. Şunları veriyorum.
Ciğerimi deli veren aşkı görün.
Şerefsiz ne yapıyorsun? Lan.
Tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni Fas'a götürün.
Arkadaşlar
Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.
keşke elimi görebilsin. Os. Görmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben klasik kendi oyunumu yapıyorum. En sevdiğim silah bu ve şudur. Hemen göstereyim. Bu en sevdiğim silah. Şu iğneyi her zaman için alın. Free Fire bilmeyenler için söylüyorum. Yanlış yerden koşuyorum. Ben şuraya gidersem bir oraya doğru götür. Geldim buraya, şimdi kontrol edin burayı. Çünkü adamlar çok olabiliyor. İnşallah adam vardır.
First blood.
Seri katil. Şurada pusayım da bari. Arkadaşlar benim bu oyunu ben çok oynadım. Şu an hesabım kötü. Nedeni telefonu sıfırladım ve hesabım gitti. Ben sabırsız bir çocuğum, direkt oraya gideceğim. Şimdi neden aşağı atlamadın diye soracaksınız. Aşağı atlasaydım çok kolay bir av olacaktı. Bakalım.
Double kill.
Aşağı atladım mı?
Triple kill.
Onda galiba iğne vardı. Hemen kap. Aldım iğneyi. Arkadaşlar iğnesini kaptım. Şuradan bu daha çok hasar veriyor ama her zaman için en sevdiğim silah Thanos'tur. Şu pompalı en sevdiğim silah normalde. Nedeni hem çok hasar veriyor. İki mermisi olabilir ama ikide de adamı düşürüyor yani. Bu güzel. Şuraya hemen şöyle. Oradalar kanka, dikkat. Ben burada şu an sevimde bunu daha güvenli hissediyorum. Kanka şuraya doğru gittiler diye gördüm ya. İki kişiler de sanki buraya doğru bir yöneldiler, bakayım. Ben kontrol ettim burada kimse. Bak. Ya bak ama ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Gel buraya şimdi. Ben seni yedim. Os çok iyi oynuyorlar.
Help me! First blood.
Beyler bu adam nerede?
Double kill. Triple kill.
Arkadaşlar bura kötü çünkü şu büyük giderken biraz daha uzak, öbürüne daha az gidiyor. Bu eve pusabilirsiniz ama şimdi buraya daha hızlı alan geliyor. O da biraz sıkıntı.
Sen beni nereden gördün pardon?
First blood.
Abi güzel oynuyorlar da silahları kötü ya. Bir kişi öyle. Beyaz gördüğünüz o beyaz gardiyan duvarın arkasında. Abi sen iyileştirme yapmıyor musun ya? Bir saattir düşüyorum. Bak yine düştü ya. Yapılan her şey bu adama bu adam yapıyor. Hı, bu da düştü. Kaldık buna.
Double kill. Triple kill.
Arkadaşlar. İnşallah kazanacağız. Sen düşmüyorsun ha.
Kim düştü? O ikisi düştü. Biz sıkıntıdayız. Biri yine yaptı galiba.
First blood.
Yapacak bir şey yok, aşağı inmem lazım.
Double kill.
Tek kaldı bunlar. Arkamdan gelen yoktu. Şşş. Aga be.
Triple kill.
Arkadaşlar internet sayfada. En iyi adam benim, 6 kilim var. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.